Medyaskop'tan herkese iyi günler. E, Medyaskop özel yayınlarımıza koronavirüsü konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz tarihçi, rehber ve çevirmen Saadet Özen. Kendisi bir süredir Senegal'de yaşıyor ve bugün Saadet Hanım'la Senegal'den başlayıp Afrika kıtasında koronavirüs gündemini konuşacağız. Saadet Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk merhaba. E, i̇sterseniz e, genel ilk olarak bir Afrika e, kıtasını konuşalım. Koronavirüs nasıl devam ediyor, nasıl ilerliyor, son durum ne? Sizden dinleyelim bunları. Şimdi e, Afrika için ilk başta çok büyük bir felaket öngörülüyordu. E, fakat şu an e, 60.564 vaka toplam. Yani kıtanın nüfusu 1.2 milyar yaklaşık olarak. Ve 2.221 vefat bugün itibariyle yani kontrol ettiğim rakam kontrol ettiğimde gördüğüm rakamlar bunlar e, sayılar bunlar e, 20.805 kişi de iyileşmiş ama tabii e, tedavi altında olan da işte 37.500 civarında insan var hala e, hemen hemen bütün ülkelerde koronavirüs görüldü tabi burada e, bir tek Lesotho'da bildiğim kadarıyla bir vaka görülmemiş bugüne kadar fakat ilk başta beklendiği şekilde ee, çok büyük bir felakete dönüşmedi henüz. Yani inşallah da dönüşmez tabi. Ee, çok erken tedbirler aldılar ama. Yani pek çok ülkede e, işte Ocak sonundan itibaren bilgilendirmeye başladılar Ocaktan itibaren ve hemen arkasından da tedbirler yürürlüğe kondu pek çok ülkede. Ee, tedbirlerin tedbirlerden bahsetmişken şeyi de sormak istiyorum. Geçtiğimiz hafta itibariyle tüm dünyada, Avrupa'da, hatta Türkiye'de olduğu gibi. Bazı Afrika ülkelerinde de o alınan sert tedbirlerde gevşemeye gidilmişti. Bazı ülkeler ekonominin kötüye gittiğini e, öne sürerek e, önlemleri kaldıracaklarını söylemişti. E, sizin yaşadığınız Senegal'de de bu vesileyle giriş yapmak istiyorum. Senegal'de durum nedir? Önlemler ne kadar e, devam ediyor? Ne derece devam ediyor? Bunları konuşabiliriz. Şimdi e, Afrika'da yani Senegal Afrika'da en çok etkilenen ülkeler arasında değil esasen. Burada e, şehirlerin kalabalık olduğu yerler çok etkilendi. Yani bekleyeceği üzere e, en yüksek sayı işte Güney Afrika, sonra Mısır. E, i̇şte orada yani 186 vefat gerçek Güney Afrika. Vaka sayısı çok yüksek. Yani işte 9500 civarında. E, Mısır'da 514 vefat var. Şimdi burada Senegal'de bu rakamlara ulaşılmadı. E, şu an için işte 1600 e, civarında vaka şu ana kadar tespit edildi. Ve bugün 18. vefat kaydedildi. Ee, şimdi bazı ülkeler derken aslında çoğu yerde tedbirler hala devam ediyor. Bir görebildiğim kadarıyla yakın bir zamanda Mali'de işte sokağa çıkma yasağı bitti orada. Ee, fakat sınırlar ve okullar hala kapalı. Bir süre daha öyle kalacağını da söylüyorlar. Ee, orada da 37 vefat vardı yani. Baştan beri 692 vaka kaydetmiş onlar. Ve, ve bunun üzerine e, gevşetmeye başladılar. Fakat burada en azından şu ana kadar e, öyle bir işte gevşetileceğine dair e, alınan tedbirlerin e, bir işaret verilmedi. Aksine e, makisal devlet başkanı e, yani burada hala önümüzde salgın olduğunu, e, bunun işte dayanışmayla aşılacağını. Ee, ve bu hastalığın utanılacak bir şey olmadığını yani hasta olanların ortaya çıkması için e, tekrar tekrar söylüyor. Yani yakın bir zamanda da tekrar bunu söyledi. E, yani şu ana kadar iyi gitti ama e, şu andan sonra da hala çok büyük bir yol var havasında Senegal en azından. Başka ülkelerde de çok farklı değil. Tabii şimdi Afrika deyince yani burası e, homojen bir yer değil. Ülkeler farklı birbirinden, kültürler de farklı, politik yaklaşımlar, başka türlü her yer için genellemek doğru olmaz. Fakat genel olarak hala tedbirler sürüyor yani bunu söyleyebilirim. Kesinlikle yani Mısır'dan Senegal'e, Kamerun'dan Nijerya'ya çok büyük bir aslında coğrafyadan bahsediyoruz. Tabii. Peki halkın, sizin gözlemlediğiniz kadarıyla halk alınan önlemlere ne kadar uyuyor? Memnun mu daha fazlasında olabileceğini düşünenler var mı? Yani şimdi burada çok hazin bir tecrübe var. Yani Afrika'da genel olarak salgın hastalık tecrübesi. Yani bu hiç unutulabilmiş bir tecrübe değil. Hatta Lassa ateşi işte Nijer, Liberia gibi ülkelerde işte yaklaşık olarak bu mevsimde çıkan bir salgın Ebola'ya benzer bir kanamalı ateşli hastalık. Ve şu an o da var mesela Nijer'de ve Covid'den daha fazla kurban aldı o hastalık. Şimdi burada Salgın hastalık tecrübesi var. Dolayısıyla halk da bunu biliyor. Tabii ki e, itirazlar da var. E, işte özellikle e, şeylerde toplanmalar yasaklandığı için bu duaları işte namaz, cuma namazı, e, kiliselerdeki ayinler, işte vaftizler hepsini içeriyor. Ve buna karşı bir takım itirazlar oldu. Ama genel olarak bunu uyuldu yani baştan beri. Hatta din adamları da e, uyulması yönünde tavsiye verdiler genel olarak. Yani tabii ki dediğim gibi arada bir itirazlar var. Şimdi burada şöyle gelişti aslında. İlk başta Sağlık Bakanlığı her gün bilgilendirmeye başladı. Yani sitesinde zannediyorum Ocak'tan beri her gün bir bülten yayınlanıyor. Ve bu bültende ilk başta Mart'ın başında burada ilk vakalar görüldü. O güne kadar genel dünyadaki durum, işte vaka sayısı, ölüm sayısı, bütün bunlar veriliyor ve halka da sürekli olarak ne yapmaları gerektiği söyleniyordu. Şimdi Afrika'da pek çok yerde tabii şöyle bir sorun var: bir sağlık sistemleri bu ülkelerin çoğunda yani ağır bir salgın durumunda yeterli gelmeyebilir. Yani büyük ihtimalle gelmeyecek. İkincisi sıhhi tesisat her yerde yok. Dolayısıyla burada bütün amaç öncelikle herkesin elini yıkayarak hastalıktan korunmasını sağlamak öncelikle e, yani hasta etmemek bütün şey aslında çok buydu e, ve bunun içinde tabii dışarıyla teması hemen kesmek gerekiyordu çok erken kestiler yani Senegal'de hemen havaalanı kapandı şehirler arası ulaşım hemen yasaklandı akşamları yasa sokağa çıkma yasağı kondu e, bütün bunlar da bilim kurulunun tavsiyelerine göre yapıldı şöyle ki bilim kurulunun raporu çok uzun bir rapordu yani zaman zaman da yeniliyor zaten bu. Orada e, meselenin pek çok yönü ele alınmıştı. Yani sadece bulaşmanın yayılması, hastalığın yayılmasını engellemek değil, aynı zamanda ekonomik suçlar, e, işte bunun yaratabileceği toplumsal baskı, bütün bunlar içinde dengeli bir e, sistem oturtmaya çalıştılar. Yani e, şunu net olarak hani tartışıldı e, tamamen eve kapanmak mı? Mesela bir ay boyunca ve bunun bir modellemesini yaptılar. Yani bir ay boyunca eve kapanılırsa olur. Fakat o zaman çıkan sonuç daha böyle e, en zor durumdakileri yani maddi olarak en alt basamaktakilerin çok daha kötü etkileneceğiydi. Çünkü o zaman mesela pazarlarda satış yapmamak bunun içine giriyordu e, gibi küçük işler çok etkilenecekti bunun. Bunun yerine böyle bir politika uyguladılar. Yani e, şunu yaptılar dışarıyla temas mümkün olduğu kadar kesildi. E, şehirler arası temas kesildi. Böylece bir yerde bir hasta çıksa bile onun başka yerlere bulaşma ihtimalini azaltmaya gayret ettiler. Sınırlar, kara sınırları da kontrol altına alındı. Ee, ve e, akşamları sokağa çıkma yasağı kondu. Bir de işte bütün toplantılar yasaklandı hemen. Ve yani mesela marketler burada ilk baştan beri daha hemen hemen ilk günlerden itibaren e, kasiyerlerle müşteri arasında bir cam koydular. Siperlikler dağıttılar. Marketlere girerken herkesin elinde dezenfektan sıktılar. Yani o tür küçük fakat çok etkili tedbirleri yaygınlaştırdılar. Ve ondan sonra da zaten maske. Şimdi pazarlar açık ama kısıtlı. Yani hafta, her gün değil de işte haftada iki gün. Ee, onu da işte e, bütün şeyler, iş yerleri kapalı oluyor. Ee, bir gün her yer dezenfekte ediliyor. Şimdi orada maske taşıma zorunluluğu geldi. Ve geçen gün ya mesela bizim de başımıza geldi. Arabanın içinde elimizdeydi maskeleri aslında ama o an elimizdeydi yani arabanın içindeydik. Hani indiğimiz zaman takacağız diye. Hemen ceza yazdılar. Yani o konuda gayet sıkı davrandıklarını düşünüyorum. Ya tabii ki e, gevşeyen yerler var. Herkes uyuyor denemez bütün bunlara ama şu yani bence Avrupa ülkelerindekinden Avrupa'dakinden farklı olarak burada herkes tehlikenin çok daha az da bilincindeydi. Yani salgın hastalık olduğunda sonucunun ne olacağını e, hafızalarında çok dili bir şekilde yaşatıyorlardı çünkü yaşatıyorlar ve e, o nedenle e, uyum sağlandı diye düşünüyorum. Fakat hani Makisal'ın da dediği gibi e, daha en zirveye ulaşılmadı diye düşünülüyor. O Mayıs ortasından işte Haziran ortasına kadar diye öngörülüyor. E, şimdi biraz onu bekliyoruz yani hani bu andan sonra ne olacak. Evet yani çok önemli bir konuya aslında e, başlangıçta işte parmak basınız. E, Afrika salgın hastalıklara çok aslında aşina olan bir kıta. Daha önce birçok salgın hastalık sert şekilde vuruldu. E, bununla ilgili e, şöyle yorumlar yapılıyor kamuoyunda. İşte bir kesim diyor ki e, Afrika e, salgın hastalık tecrübesi olduğu için e, laboratuvarları özellikle ve hastane kapasiteleri bu konuda e, yıllar boyunca geliştirildi. Bir kesimde sizin söylediğiniz gibi e, çok daha sert etkilenebilir Avrupa ülkelerine göre. Şu an sadece başlangıç diyor. Şu sağlık imkanları konusunu biraz daha açmak istiyorum. Hani siz orada yaşayan biri olarak gerçekten söylenildiği kadar kötü mü yoksa geçmişe dayalı bir tecrübe, bir birikim hala devam ettiriliyor mu? Şimdi dediğim gibi bu söyleyeceğim ancak Senegal ile ilgili olabilir. Yani Avrupa'nın şey Afrika'nın her yerinde farklı koşullar var. Ülkelere hatta bölgelere göre de değişiyor. Yalnız burada şöyle bir şey var. Şimdi dediğim gibi salgın hastalık tecrübesi aynı zamanda ilaç tecrübesi. E, bu, e, şimdi burada şunu yaptılar mesela. E, hemen işte bulaşma olduğu anlaşıldığı an yani birinin hasta olduğu anlaşıldığı an diyelim ki havalanında böyle tespit edildi. O kişinin temas etmiş olduğu havaalanı çalışanları, ailesi hep birlikte gözetim altına alınıyor. Ve her gün açıklanan rakamlarda şu belirtiliyor. Kaç kişi yani eğer pozitif çıktıysa kaç kişi gözetim altındakiler e, arasından e, hasta olduğu anlaşıldı. Kaç kişi e, toplumun içinden yani yeni bir vaka olarak kaydedildi. Bunu anlatıyorlar mesela. Ve e, ilk başta bu şey karantinalar için şehir merkezinde oteller eee şey yapıldı, e, düzenlendi bu iş için. Ee, ve bütün pozitif olanlar hastanede, hastanelerde e, tedavi altına alınıyordu. Fakat şimdi şunu yaptılar, yani yaklaşık zannediyorum bir bir hafta önce e, dediler ki, hafif geçirenleri artık hastaneye almayacağız çünkü biz hastanelerimizin COVID hastanesi olmasını istemiyoruz ya da hani şu an için ona gerek görmüyoruz. Aynı zamanda bu çünkü çok zorluyor. Yani başka hastalıklardan insanlar e, can verebilir bu durumda. Yani her hepsine birden. Burası yaklaşık 16 milyonluk bir ülke. Fakat e, hastaneler böyle bir durumda, yani bir anda yayıldığında ya da başka hastalıklarla beraber, e, bu yükün altından kalkabilecek güçte de değil. Fakat dediğim gibi yani sağlık personelin tecrübesi tabii ki çok büyük rol oynuyor. Bir de şöyle ilginç bir şey söyleyeyim. Yani ilginç herkelerin çok tartışmalı için söyleyeceğim. Bu meşhur Doktor Rao'nun önerdiği e, işte hidroksiklorokin ya da işte klorokin diyeyim ben kısaca onu bir türlü doğru telaffuz edemiyorum. Klorokin bu sıtma ilacı. Burada da baştan beri o kullanılıyor hastanede. Evet. Yani şöyle bu doktor Raul Dakarlı. Yani Dakar doğumlu. Dolayısıyla burayla bir bağ var ve burada e, tıbbi personel yani sağlık çalışanlarıyla birlikte çalışmaya da devam etmiş o. E, şimdi klorokini şeyle beraber kullanıyorlar. Azitromisin diye bir antibiyotikle beraber. Ee, bilim Kurulu şöyle bir açıklama yaptı. Yani biz bunu denedik dediler. Ee, i̇lk başta işte hiç yani ilaç vermeden tedavi, işte başka ilaçlarla tedavi vesaire. Bu ikilinin kullanıldığı durumlarda çok daha hızlı iyileşme gözlemlerini söylediler. Ve şu an tedavi bunlarla yapılıyor. Ve e, şimdi başka doktorlar ki içlerinde Afrikalılar da var. Mesela Pascal Abena, Kamerunlu e, bir hekim. E, o buna karşı çıktı mesela. O ve onunla beraber başka e, yerlerden hekimler karşı çıktılar ve Pascal Eben'e şunu söylüyordu yani biz bunu ısıtmaya karşı 20 yıldır kullanmıyoruz bu ilacı. Yani e, dolayısıyla e, bunun çok etkili olacağını da düşünmüyoruz ya da işte şey diyorlardı bir de. Ya bunun doğrudan bütün toplum uygulanması çok yanlış olur. Ama, Makisal buna karşı şöyle bir açıklama yaptı. Yani bilim kurulu da yaklaşık olarak aynı şöyle şey söylüyordu zaten. Yani normal bir zamanda bu tartışılabilir ama şu an iyi sonuç aldık. Ve bu kriz zamanından çıkmak için elimizde şu an daha iyi bir şey yok. Halk, halk ise şöyle söylüyor. E, şimdi burada tabii ben Bolofça bilmiyorum yani en yaygın konuşulan değil ama hani dinleyenlerin söyledikleri işte etrafımızda söylenenler. E, 20 senedir kullanılmıyorsa bile bu ilaç halk almaya devam etmiş bunu. Yani bir sıtma mevsimi var. O yaklaştığı zaman aileler çocuklarını vermişler bu ilacı. Yani biraz bunun bir bağışıklık kazandırdığını bir halk inanışı olarak tabii. Yani bir tıbbi görüş değil bu. Ama burada buna inanılıyor. Şimdi daha ilginci var. Geçen hafta bir ilaca yeşil ışık yakıldı burada. Bu şimdi bütün Afrika ilgilendiren bir şey. Hatta yani bundan, bu andan sonra bence daha çok konuşulacak bir şey. Çünkü ilginç bir durum. Madagaskar'da Covid Organics diye bir şey, e İlaç çıktı. Devlet başkanı orada işte Andri Rajoelina böyle kameraların karşısında bunu içti. Bu Artemisia diye, bile, diye bilinen yine kıtlığa karşı kullanılan bir bitkiden elde edilen bir tür bitki çayı diyelim e, ve bunu Madagaskar'da e, herkese dağıtmışlar. Yani kapı kapı dolaşıp ücretsiz olarak okullarda dağıtmışlar. İşte herkese bunu için diyorlar çattan bir şey gitmiş heyet gitmiş onlara işte bağışta bulunmuşlar ve geçen hafta burada da bu ilacın ilk deneylerine başlanacağını okudum yani bir de şimdi bu girdi işin içine Fakat bütün bunlar çok tabi tabii tartışmalı yürüyor ama şunu söyleyebilirim yani iyileşme oranının yüksek olduğu yüzde 62 aşağı yukarı aşağı yukarı ve pek çok faktör herhalde bir araya geldiği için. Ee, belki bu ilaçlar bilmiyorum yani gerçekten bu şekilde etkili mi olur yani sadece buna bağlanabilir mi ama bir taraftan da nüfus çok genç burada yani e, ortanca yaş işte o medyan yaş denen e, Senegal'de 18.2 Avrupa'da bu 43 civarında Türkiye'de 32 civarında genç nüfus olması da belki bu başlıklık e, yani hastalığa karşı bir korunma sağlıyor bu da düşünülebilir. Ama bu ilaçlarla şimdiye kadar bu şekilde yol alındı. Yani şu an dediğim gibi bugün 18 e, vefat toplam yani baştan beri ve bunlardan yani en son vefat eden 75 yaşında, bir gün önce vefat eden 95 yaşında. E, işte tek tek de bunları her gün yazıyorlar zaten. Yani hangi bölgeden işte hangi koşullarda vefat etmiş e, vesaire. E, yani sağlık sistemi yeterli ya da yetersiz diyemeyeceğim. Şu ana kadar Yol alınabildi yani çok e, bir faciaya dönüşmedi Afrika'nın genelinde. Ben şimdi eğer bir anda bir patlama yaşanırsa ki bu kısıtlamalar sürerse yani bunun engellenebileceğini öngörüyorlar. Hani Biraz yükselse bile işte e, teması mümkün olduğu kadar azaltırsak e, o zaman bunun önüne geçilebilir diye düşünüyorlar. Göreceğiz yani hala çok belirsiz aslında. Evet, son olarak bu konuda şunu sormak istiyorum. Geçen ay New York Times'ta çok önemli bir haber çıkmıştı. Beraber bahsettiğimiz aslında daha önceki salgın hastalıklara karşı hazırlıklı olma durumunu konu alan bir haberdi ve şunu öne sürüyordu. Afrika'daki hastanelerde yani laboratuvarlar, hastaneler oldukça gelişmiş fakat testler için uygulanabilecek kimyasal madde eksikliği çekiyor birçok Afrika ülkesi. Ee, onun dışında maske ve koruyucu ekipmanlarda da bir takım sorunlar olduğu öne sürülüyordu. Bir ayda bu konuda e, gelişme kat mi? Herhangi bir ülkenin ya da kıtanın herhangi bir yerinde bu tarzda sıkıntılarla karşılaşılıyor mu? Bu tarz haberler çıkıyor mu? Bunu sormak istedim. Ya burada biraz doğal tedbirler devreye girdi. Dışarıdan da bir şey geldi. Yani medikal malzeme geldi. Ama onun dışında mesela herkes burada zaten hazır giyim yok yani her yerde tarzlar var. Herkes maskesini dikmeye başladı. Yani böyle tok maçlardan işte bu, bu çok e, rağbet gören e, herkes kendi tedbirini almaya başladı. Yalnız bu dışarıdan gelen ilaçlarla ilgili aslında başka bir problem var. E, şimdi Fransa'da iki doktor e, işte bir hastanenin biri reanimasyon şefiydi. Öbürü de Kamil Ulusal Sağlık ve Tıbbi Araştırmalar Enstitüsü'nde görevli. Jean-Paul Mira ve Camillo konuşma sırasında çok talihsiz yani gerçekten çok üzücü bir şey söylediler. Dediler ki yani işte bu testleri önce Afrika'da yapsak. Hani işte eskiden bir dönem AIDS testlerinde fahişeler üzerinde yapmıştık gibi birden tabii çok büyük bir tepki oldu. E, sosyal medyada e, önce şeyler hatta etoide drogba ilk böyle büyük tepkileri verilen baba göstermişler hani ve ben oradan takip etmeye başladım e, ve bir anda bizi kobay olarak mı kullanacaklar şüphesi doğdu çünkü bu da yani tartışılmayan bir şey değil zaten 2005'te bir Fransız araştırmacı Jean Philippe Chipo Le Monde'da bu konuyla ilgili bir yazı yazmıştı yani öyle bir kitabı da var yani Big farmanın hani bu büyük ilaç endüstrisinin Afrika'yı bir tür test alanı olarak görmesi üzerine Şimdi bir anda tabii bu e, bir e, infial demeyeyim ama çok ciddi şüphelere yol açtı. Yani bir taşkınlık olmadı ama e, hemen şöyle dedikodular yayıldı. Mesela e, işte diyelim, şimdi hatırlamıyorum ismini hangi bölgeydi ama diyelim Kavlak bölgesinde işte bir e, adam gelmiş e, çocukları zorla aşılamış ve çocuklar ölmüş yedisi birden diye dedikodular çıktı. Sonra öyle olmadığı anlaşıldı ama bu tabii bir tepkinin var olduğunu ve bir korkunun hep e, sürdüğünü ortaya koyuyor. Şimdi o nedenle tabii birden e, dışarıdan bu ilaçlar gelirse ya da aşı bulursa biz yapacağız mı bunu? Yaptıracağız mı gibi şüpheler doğdu. E, şimdi bu çok büyük bir sorumluluk gerçekten. E, yapılacak yardımlarda, e, dayanışmada yani Afrika ile ilgili bu geçmiş hep göz önüne alınmalı. E, konuşmalar haliyle ve çok doğal olarak ve çok haklı olarak çok büyük tepkileri açıyor ki bunun en büyük sonucu e, ilacın reddedilmesi olur. Sonradan yatıştı. Yani bu tartışma çok konuşularak, çok e, işte anlatılmaya çalışılarak ki zaten o ki doktor yani 2 Ekim'de özür diledi. Yatıştı. E, yani onun dışında e, şu andan sonra yani eğer e, yani ...burada çok büyük bir sıkıntı var gibi görünmüyor. Ama dediğim gibi yani sayının şu an gibi kalmasına bağlı her şey. Evet. E, şunu sormak istiyorum. E, ben e, okuyunca oldukça hoşuma gitmişti. E, sanıyorum Senegal'li bir yazar, Ferdinand Sarr... E, ...geçen hafta Fransız basına verdiği bir demeçte... ..."Afrika olarak e, Avrupa bizim için endişeleniyordu fakat... ...şu an biz onlar için endişeleniyoruz." demiş. E, Afrika'daki dünyaya genel bakış nasıl? Kendilerini dünyanın neresinde görüyorlar? Ee, i̇lerisi için hani o bahsedilen korkunç senaryoların gerçekleşmesine e, e, doğru olan bakış açısı nasıl? Böyle bir şeyden şüphe ediliyor mu? Yoksa e, kontrol altına almaya başladık. Buradan çok dönmez gibi ve mantalite mi hakim? Ya burada e, mesela şeyler bazı şeyler var e, arada şunu da söyleyeyim yani e, toplumun içinde hastalığın görüldüğü yerler genelde işte e, bir araya çok gelinen yerler. Yani mesela Tuba e, çok önemli bir şehir, bir kutsal şehir sayılıyor neredeyse. E, ve orada bir e, tarikat içinde bu yayıldı. Yani çünkü yakın temas işte birlikte olmak ilk başta öyleydi yani ilk başta öyle çıktı. Şimdi de cuma e, işte, namazlarının tekrar başlaması, kiliselerin açılması gibi istekler yükselmeye başladı. Bu da bir tür rehavete e, kapılanlar olduğunu ortaya koyuyor herhalde. E, ama bir yandan da e, devletin bu konudaki tavrı çok önemli. E, işte bu hafta galiba yine bir konuşma yapacak. Sağ olun. Ee, ve orada hep şunu anlatmaya çalışıyorlar. Ee, hem örnek olarak yani konuşma yaparken de video konferans filosu hep maske takarak işte e, hani açlık yaşanmayacağını göstermek için böyle e, pirinç dağlarının önünde poz vererek çünkü burada en temel besin pirinç ve balık e, hani bir teskin etmeye çalışıyorlar e, ve şunu söylüyorlar yani daha yumuz var yani henüz bu iş atlatılmış değil. Ben yani dediğim gibi Mali dışında da yani çok da böyle bırakalım işte bu iş bitti artık. Bir de Madagaskar işte ilacı bunu düşünüyor. Yani inşallah bulmuşlardır gerçekten ama. <laughs> e, şey konusunda yavaş duranacaklar gibi görünüyor ama. Okulların açılması, sınırların açılması, şehirler arası seyahat serbest bırakılması o hala çok gündemde değil. Böyle görünüyor en azından. Sonuçta hani tüm dünya ülkeleri de birbirini izliyor bu tarz politikaları uygulamakta. Herhalde Senegal ve Afrika'nın genelinde de dünyayla e, dünyada olup bitenlere bakılıp öyle yolları taları çiziyordur ve temkinli evet. olduğunu söylüyorsunuz siz. E, peki Saadet Hanım e, son sorum e, bunu genelde yurt dışından e, bağlanan bütün konuklarımıza soruyoruz. E, oldukça da klasik bir soru bence ama e, bulunduğunuz yerde Senegal'de ya da Afrika kıtasının genelinde Türkiye ile ilgili haber alabiliyor musunuz? Orada Türkiye ile ilgili yazılıp çizilenler var mı? E, Türkiye örneğinden bahsediliyor mu? E, buna en son sizden öğrenebilirsem, görüşlerinizi alabilirsem çok mutlu olacağım. Ya bu koronavirüsle ilgili Türkiye gündemini çok takip ettiklerini biliyorum ama genel olarak tabii Türkiye'yle yani Türkiye tabii ki biliyorlar. burada Türk şirketleri de var, çok yatırım yapan. o nedenle şey var. yani tabii ki bir bağlantı var. ama yani şu sıra çok tam değiliz. <laughs> burada herkes kendi biraz hani Avrupa'yı ve Amerika'yı tabii çok büyük salgının en çok olduğu yerler çok takip ediliyor ve biraz da şaşkınlıkla esasen. Yani işte burada olmadı, orada nasıl oldu? Yani sağlık sistemi yok muymuş? Çünkü bu çok ciddi bir sorun. Yani burada aslında ee, bu şa bu şaşkınlık yersiz değil gerçekten. İlk defa yani Afrika bir salgında daha az etkilenen yer durumunda en azından şimdilik. Ve o nedenle yani bu dünya nasıl bir yer ve bundan sonra nasıl bir yer haline dönüşecek sorusu tabii ki var burada da. Kesinlikle yani sağlık sistemlerine e, milyarlarca dolar yatırım yapan ülkelerin salgından en çok etkilenen ülkeler olması gerçekten oldukça ironik ve bu salgına özel bir durum oldu hep birlikte gelişmeleri izlemeye, ne ne bittiğini bakmaya ve evlerimizde kalmaya önlemlerimizi almaya devam edeceğiz. Sayın hanım çok teşekkürler katılımınız için. Ben teşekkür ederim. Son bir şey söyleyeyim. Siz orada evde kal kalıyoruz diyorsunuz ya. Biz ben burada en çok ona üzüyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada şöyle bir imkan var. Şimdi Dakar çok kalabalık bir şehir. Yani nüfusun büyük bir kısmı orada yaşıyor. Ee, orada hareket kısıtlandı zaten. Ama Dakar'ın dışına çıktığınız zaman ee, her yer açık alan ve gündüz e, sokağa çıkma yasağı yok ve herkes yani belli bir mesafeyle işte dışarıda. Şimdi eğer büyük şehirlerde Türkiye'de parklar bahçeler her semtte yürüyüş mesafesinde olmuş olsaydı böyle bir karantina gerek de olmayacaktı. Mesela... Biraz şehir planlamasına göre de diyorsunuz. Fark ediyor bölgeden bölgeye. Yani çünkü gün olmak sağlıklı sağlıklı. Yani herkes her yapıyor, işte yürüyor. E, bence bu da çok etkili. Yani bu direnç artmasında sürekli spor yapan bir halk düşünüyor yani. Ve bunu da spor salonunda değil, en doğal e, ve hiç para gerektirmeyen bir şekilde sahillerde yapıyor. Şu anda da hala burada, arabalarda artık çok az çalıştığı için herkes her yere yürüyerek gidip geliyor. Yani zaten şehirler arası gidemiyorsunuz. E, keşke, yani Türkiye için en çok üzüldüğüm şey o. Yani bu bir halk sağlığı sorunu. Parklar ve bahçeler, hani bunu şu andan sonra en çok düşünülmesi gereken şeylerden biri bence. Buna göre önlemler alınması, buna göre e, tasarlamalar yapılması, şeylerimize buna göre kurmalıyız diyorsunuz kısaca bundan sonra. Belki bu da bir uyarı olur. Evet, kesinlikle öyle. Bir şeyler değişmeye başlar hepimiz bunu umut ediyoruz. Tekrardan çok teşekkür ederim. E, çok değerli bilgiler verdiniz. E, Türkiye ben de... çok teşekkür ederim. Sağ olun.